Eşimle Nefis Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yöresel keşkek çorbası tarifiyle karşınızdayım. Bazı yörelerde etli veya tavuklu yapılır. Biz bugün sütlü olarak yapacağız. İyi seyirler. iki su bardağı buğdayı geceden ıslatıyoruz. Islanan buğdayları sarı suyunun çıkması bitene kadar yıkamaya devam ediyoruz. Yıkanan buğdayları tencereye döküyoruz. Üzerine sıcak su ilave ediyoruz ve kaynayana kadar bekliyoruz. Buğdaylarımız kaynadıktan sonra yaklaşık iki saat pişirme süresi olan çorbamızı dibinin tutmaması için karıştıralım. Arada kontrol ederek sıcak su ilavesi yapalım. Suyu azalan buğdayımıza sıcak su ilavesi yapıyorum ve karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Suyu azalan buğdaylarımıza son kez sıcak su ilavesi yaptıktan sonra kısık ateşte pişene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Pişen buğdaylarımıza altı yüz miligram süt ilave edip karıştıralım. Tuzumuzu ilave edelim. Siz tuzunuzu tadına bakarak da ilave edebilirsiniz. Bir kutu konserve mısırımızı da ekleyip karıştıralım. Kısık ateşte yarım saat pişecek.
Süt ilavesi yaptıktan sonraki aşamada taşmaması ve dibinin tutmaması için ara ara karıştıralım. Bir özelliği de çorbamız piştikten sonra durdukça koyulaşacaktır. Daha sonraki zamanlarda ısıtırken süt ilavesi yapabilirsiniz. Sırada çorbamızın üzerine harika bir tat verecek olan sos için tavamıza tereyağımızı alalım. Ardından sıvı yağımızı ilave edelim. Tereyağlarımız eriyene kadar karıştıralım. Eritilen yağımızın içine biraz tatlı toz biber ve isteğe bağlı olarak acı pul biber ekleyerek karıştıralım. Sosumuzu tamamlamış olalım. Sosumuzu çorbamızın üzerine dökerek servisimizi yapabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.